Evet, şu an yayındayız.
Şimdi de nostalji şapka modeli, 70'li yılların modası olan bir model, türban modeli çalışacağız. Arkadaşlarla beraber. Şimdi <clears throat> başlayalım. Zeminimize, topuz zeminimize aynen. Bu nostaljik bir model olacak. Kafanı azıcık arkaya ver ki ben tepeden ne kadar şey yaptığımı göreyim ki. Ha. Ha, şimdi başka tülbent var mıydı? Ayırabilirim. Olur mu ya? Neyse.
Devamlı yapacağım var mı? Kafam var
Tamam. Her zamanki gibi yine bonemizi kendi kumaşından yapacağız.
Yine
Ay, şeyleri kesmek sıkıntı.
Şeye hala yapamıyorum. Niyeti almıyorum. O kadar bir doldu. Şey yapacağım şimdi. Bunu koyalım. Kombinasyon. Sonu atmıştım yani.
Ben bu modeli de arkadan yapmak istiyorum. Çok ince mi oldu?
Gökhan dayının dolabında bir tane montun altında poşetle.
Bana kumaş keser misin yine?
Böyle bir şey var mı?
Hı? Yeterli mi? Biraz daha olabilir. Uzun. Ha, tamam.
Evet. Ben aslında burayı kırışık götürmek istiyordum ama öyle yapayım, ondan sonra arkaya kırışık tekrar gidebilirim. Ben arkadaşlar size bir anımı anlatmak istiyorum. İlk hayatımda ilk türbanı elime aldığım zaman, daha doğrusu daha başörtü yani hiç elime almamışım. Bir türban müşterisi geldi. Arkadaş bana dedi ki işte türban olacak al dedi. Dedim ben nasıl alayım, ben elime hiç başörtü almamışım, nasıl yaparım? Ya dedi kıvır kıvır tuttur, kıvır kıvır tuttur dedi, o bir şeye benzer dedi, mutlaka bir şey ortaya çıkar dedi. Ve ben başörtüyü aldım hiç çaktırmadan koydum, kıvırdım kıvırdım tutturdum, kıvırdım kıvırdım tutturdum. Kadın o kadar çok beğendi ki ben böyle aa ben türban yapıyorum falan oldum. Yani çoğu şeyler doğaçlama. O yüzden
Yok duvarımıza.
nasıl diyeyim size, kafanı ver bana. Ben demek ki kırışık model gibi gitmek istiyorum. Bunu bakın kesmeden götürüyorum.
İsminin adı sargı mı, karışık model mi? Nedir?
Sargı, kırışık, bu biz nostaljik bir model olarak tasarlıyoruz da. Şu anda bu zemin, bu çok fazla görünmeyeceği için çok rahat davranıyorum. O yüzden bazı şeyleri siz böyle nasıl şeyinize geliyorsa öyle doğaçlama.
Her an yeni bir model çıkabiliyor.
Aynen aynen kesinlikle. Ama bak ama. Ay canım batıyor hala.
Çok güzel olacaksınız Esra Hanım.
İnanılmaz. Hala batıyor mu orada?
Seni benim yaşandım. Pardon, mankenimi gördüm. Niye çekiyor? Olabilir. İnce bileni öğrenemem.
Tamam. Şimdi bu zeminimiz bize yeterli. Şimdi <clears throat> bakayım önden. Vallahi bu şekilde bir kumaşı
Daha geniş kumaşımız
yok, yeterli. Bazı kişiler fazla şapka getiriyor, şöyle getiriyorlar, böyle koyduruyorlar. Ama getirmiyor ama şapka modeli yapmak istiyoruz. Tam böyle bir kumaşı. Aynen.
Kulağımız var.
Kızlar ben alayım.
Yok bu tarafa. Doğru. Yakınlaştır biraz daha.
Şunları keselim. Şimdi şu artan şuradakilerini şuraya şöyle büzüp büzüp şey yapacağız. Çiçek görüntüsü vereceğiz.
Tüy kullanacak.
Aha, kullanıyorum bak.
Taç olan boncuklardan. Masalara
Şimdi şöyle bir tüyümüzü şu içeride yapmaya çalıştığımız çiçek görüntüsünün etrafına dolayalım.
<laughs> Şuraya yine küçük bir şey koyabiliriz. Bunu zamanımız olmadı. Gülçin Hanım'dan çiçek yapmayı öğrenmek. <laughs> Evet. Kendiniz kumaşından, tülünden çok güzel çiçekler yapıp buraya koyabilirsiniz. Ya da farklı çiçekler de yapılabilirdi ama şu anda dediğim gibi zamanımız yok. Biz hazır bir şey. Şu çok mu kabarık olur? Yok. Koyalım şöyle bir şey.
Hoş durdu karşıdan bakınca güzel
Ha.
Bence hoş oldu.
durdu. Güzel durdu.
Ay.
Basıklığı
Şöyle batırayım şunu. Tekrar alayım.
Sade haliyle yapıyor.
Hah, şu haliyle de. Evet. Buna bir alayım ben.
Kulağımız var.
Böyle bir arkadan hafif böyle bir duvak da takabiliriz.
Duvak olmadan daha şey olmaz mı? Modern olmaz mı Gülden Hanım?
Şöyle gelinse gelin ille de duvak istiyor.
Evet. Evet.
Ama aynen duvak istiyor.
Nikahsa duvak olabiliyor.
Dur bakayım.
Çünkü çok güzel, çok şık, çok zarif bir model çıktı.
Onu normal bir kıyafette evet duvaksız.
Ama bu nostalji olduğu için eski gelinlerin hep duvağı var ya.
Ama şey bir modelde hani gelin duvak istiyor, duvaksız gelin olmaz diye.
Yok şey de var. Nikahlarda çok elbise tarzı giyinip şapka istiyorlar artık.
O yüzden şöyle arkadan sade şık tek parça.
Evet, evet.
Dikkat edin, duvağı arkadan taktım, tepeden takmadım ki kabarık gitmesin, böyle sönük gitsin.
Bir bakış alabilir miyim?
Çünkü sönük bir şey.
Bitti mi? Vallahi tebrik ederiz. Çok güzel.
Bence de.
Ellerinize sağlık Gülden Hanım.
Çok pratik, çok güzel.
Gerçekten.
Böyle. Bu da böyle bir modelimiz.
Evet.
Birkaç resim alalım.
Yanıma.